Cafer! Lan Cafer! Gel buraya!
Buyur emmi.
Senden jandarmaya gidecek. Hazırla adamları!
Faydası olur mu ki emmi?
Onların faydası olmazsa ben fayda icat ederim. Bana bak Cafer! <laughs> Yarın sabah geçitlere, bütün geçitlere, ormandaki koca ağaçlara, su başlarına yazılı kazıklar çaktıracağım. Küfür, kafir, ne varsa yazacağım üstüne!
Mesela ne ağam?
Ne mi? Yaz işte! Korkak aslan yaz, avrat yiğiti yaz, dağ çakalı yaz, ne biliyorsan, ne biliyorsan yaz işte lan! Anlamadın mı hala? Ne bakıyorsun?
Anladım ağam.
Hazırlığını tam yap, bu geceden tezi yok. Hadi durma, durma!
Cabbar!
Durma!
Gülnaz! Gülnaz! Gel! Oku bakayım burada ne yazıyor. Oku kız!
Dağ Çakalı Cumali.
Şunu da oku.
Ödlek Cumali.
Öyle mi? Söyle bana adım nasıl yazılır? Ne bakıyorsun kız? Okumam yazmam yok benim, dağda büyüdüm. Göster hangisi Cumali? Göster!
Cumali bu.
Ödlek ha! Dağ çakalı ha! Ödlek ha! Dağ çakalı ha! Dağ çakalı ha! Dağ çakalı ha!
Artık aşağıdakiler bellediler seni. Her ayın bugünlerinde ineceğini biliyorlar. Korkuyorum Cumali.
Oo, beni emretmişsin Ali Ağa.
Estağfurullah! Emir ne kelime! İnsanlara ancak Allah emreder. Benim sadece bir ricam var, bunu kabul et.
Buyur, söyle ağa.
Muhtar efendi, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Düşündüm, bir hayli düşündüm, taşındım. Şu sizin köydeki değirmencinin oğlunu azat etmeye karar verdim. İnsin artık dağdan. Çıkalı altı yedi ay oldu. Eğer hakikaten istediği tarlıysa onu da veririm. Ne yaparsın, babalık dayanamıyorum gayrı.
Peki benden ne istiyorsun?
Elbet ona haber uçuracak birini bulursun. Çünkü bu hayırlı haber.
Hayırlı olmasına hayırlı ama bilmem ki, kimsenin ağzını bıçak açmıyor, biliyorsun ağam. Estağfurullah, ne yapıyorsun ağam?
Hele sen bir soruştur. Elbet bir taliplisi çıkar.
Ben soruştururum, cevabını da sana ulaştırırım ağam.
Sağ ol. Sağ ol.
Oo, vakit hayli olmuş.
Sen halen o tabansızın geleceğini mi sanıyorsun emmi?
Benim de ümidim kalmadı. Doğrusu, onun için sözünleri yiğit kişi derlerdi.
Yiğit! Sen ne diyorsun muhtar? Bu zamanda yiğit kalmadı. O eskidendi, eskiden. Bakıyorum da bu yaşta kendimden yiğitini göremiyorum.
Ee, haklısın ha. Hadi gel odanı göster. Buyur. Seninki de öteki.
Uykum gelmişe benzer değil mi?
Ee.
Kim var orada?
Cumali.
Cumali mi?
Neye şaşırdın ağam? Beni buyur eden sen değil misin? Beni kahve içmek için çağırmıştın, kusura kalma. Ben kahve içmiyorum. Buyurursan karşılıklı cigara içelim.
Yanında silahım var, silahlısın.
Var elbet. Ama korkma. Ben buraya seni vurmaya değil, seninle buluşup konuşmaya geldim. Ben kan davasından vazgeçtim derim.
Ha? Vaz mı geçtim peki, ne istiyorsun benden?
Kızını Gülnaz'ı.
Gülnaz'ı mı? Kızımı mı?
He ya.
Kızım sana varmaz ki, bana gönder elbet, ondan konuşmam lazım değil mi?
Gönderdim, gelmedi. Bana varmasına gelince...
E, gelmedi mi? Gelmedi ha?
Gelmedi. Baharda çocuğum olacak dedi.